Ağrı mutfağından ayran aşı. 2 su bardağı haşlanmış buğday, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 2 su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, 2 bağ taze aşotu yani kişniş, 2 litre su, 2 kilo yoğurt, 2 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta. Üzeri için 1 adet kuru soğan, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, kuru nane. Ayran aşı için hazırız. Son yemeğimiz çorba olacak.
Evet. Ayran aşına uygun bir tencere. Ayran aşı diğer bir adı gırar.
Gırar.
Gırar. Bizim o tarafta öyle derler.
Tamam. Buğdayın var. Ne kadar haşladın bunu?
Ben 2 su bardağı buğdayı ıslattım ve haşladım.
Tamam. Şöyle dökelim.
Şöyle boşaltalım.
Yoğurdunu alayım senin için.
Evet, yoğurtlarımızı da getirelim. Şimdi bunu ocağa koyacağım.
Ayran aşının en büyük özelliği, özellikle şimdi Ramazan yaza denk geldiği için soğuk da yenilebilen bir çorba.
Biraz su ekliyorum Nursel'cim ben şu anda buna.
Isıtma derdiniz yok. Ne kadar ekledin?
Evet. Normal şöyle 1,5-2 litreye yakın.
Daha ekleyecek misin?
Duruma göre malzemeleri ekledikçe şeye göre ekleyeceğim.
Tamam, karar vereceğiz.
Kararını, evet.
Ben yoğurdunu çırpayım mı senin?
Olur.
Burada.
Olur. Tamam, bunu boşaltalım buna.
Var mı çırpıcın?
Evet.
Olmaz mı? Bendeki de soru.
Şunu alalım. Daha büyüğünü de istersen verebiliriz.
Aldım artık, tamam.
Tamam.
Burada var mı 2 kilo yoğurt?
Nursel'cim ona şimdi hemen hemen var o kadar. Şu iki kaşığa yakın un ilave edeceğim şöyle.
Kıvam verecek.
Ha, kıvam verici. Ve bir tane de yumurta ekleyeceğiz.
Kolay gelsin.
2 yemek.
Hoş geldin Nursel'ciğim.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Ne güzel kıyafetin.
Kolay gelsin.
Merhaba Nursel'cim, hoş
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
geldin.
Hoş bulduk canım.
Ay sen çok havalı girdin ha.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle girdin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ay bak takılarını gördüm yani, öyle bir girdi ki bakayım.
Sizi görünce.
Bakayım. Neymiş onlar?
<laughs> Vallahi bilmiyorum, eşimin hediyesi.
Vay güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim.
O yüzden böyle bir...
Sizin için süslendim böyle.
Neler yaptınız?
Bakayım seninkilerine.
Benim fazla yok. Sevmiyorum.
Ay benim hiç yok ya. Senin?
Ben takmadım. Çıkardılar.
Var mı ama?
<laughs> Var.
Çıkardılar diyor.
<laughs> Çıkardılar.
Özlem mi çıkardı? Yönetmen.
Evet.
Kıskanmıştır kesin.
Alyansım falan çıkarttı, evet.
Ay. <laughs> Ya biz çok yüzük böyle sevmiyoruz hani şey, evet.
Çok fazla ben evet takma.
Sonrasında takarsın. Hepsini tak, tamam mı?
Aynen. <laughs>
Kardeşlerine inat.
Evet.
Kaç kardeştiniz? 8.
8 kart.
Sen kaç numarasın?
3.
Dur gel böyle yüzün gözüksün.
Ben 3 numarayım.
Sen büyük müsün? Küçük müsün?
En büyük ablam.
En büyük benim.
Kus.
<laughs>
En küçük sen gösteriyorsun.
Aynen. Ay,
Teşekkür ederim, sağ ol.
Duyduk ama. Şimdi duyduk.
kısık söylemene gerek yok. Çocukluğumuzdan beri hep onu büyük değil. Beni büyük, onu küçük zannederlerdi.
Ben diyorum kendim de minyonum ne şey çıkarayım kendime.
Şanslısınız o konuda. Milyon olmak çok güzel.
Evet.
Bodur tavuk her dem tazedir. <laughs>
Doğru.
Teşekkür ederiz canım.
Ne yapıyoruz? Dur konuyu dağıttık.
Şimdi bak ben bu küçük diye bunu aldım. Şununla çırpmaya devam ediyoruz Nursel'cim.
Evet. Buğday kaynayınca su, bunu ona mı ekleyeceksin?
Kaynayınca. Evet, onu ekleyeceğiz yavaş yavaş.
Kardeşim söyleme sahip, çok beceriklidir.
Oo.
Vallahi şu an onu yaşıyoruz
<laughs>
Evet.
yani. İliklerimize kadar hissediyoruz.
Bir de tadına bakınca anlayacaksınız yemeklerin.
İnşallah. Şimdi bu bizim ilk yemeğimizdi. Tandırımız, kuzu tandırımız. Hakikaten hiç su koymadık değil mi biz buna?
Yok yok, kendi yağ, kendi suyu.
Yani hiç su koymadık. İçinde arpacık soğanı şöyle bir göstereyim.
Sarımsak
Olağanüstü olmuş. Bol sarımsak soğanı var. Tırnak pidenin üstüne alacağız. Burada 100 yıllık helvamız var. Burada çorbamız var. Burada da unuttuğumuz bir ketemiz var.
ketemiz var.
Evet.
<laughs> Eyvah eyvah.
Değiştirelim onu. Altlı üstlü.
Değiştirdik aslında bir kere ama
Tamam, değiş. Aslında alabilirsin Nursel'cim şu aşağıdakini.
onu nereye çıkar? Ay sığamadık artık.
Bir 5-10 dakikası daha var Nursel, kalsın canım.
Şuraya koyabilirim. Tamam peki.
Bir 5-10 dakika daha kalsın. Alırız sonra.
En marifetli kim?
En marifetlimiz Necla ablam.
Ay.
Kaçma kaçma, yüzün gözükmüyor, gel.
Ya öyle demesine bakmayın. Hepsi benim kardeşlerimin hepsi marifetlidir.
En marifetlimiz ablamızdır bize göre.
Şimdi o hiç bilmiyormuş ya yemek yapmayı
Ay.
Evet, evet.
evlendiğinde.
Evet.
Kim biliyordu? Hani birisi çok biliyor ki.
Önce bilen bendim.
Ha. Ay bu çok tatlı.
Önce bilen bendim. Şimdi gerilerde kaldım ben.
Yok yok. Hepsi.
Kaç kız kaç erkek?
5 kız 3 erkeğiz kardeş olarak.
Hepiniz yakın mı oturuyorsunuz?
Evet.
Değiliz ama ikimiz
Yakın sayılırız. Biz İstanbul'da oturuyoruz.
Senin de hepinizin ayrı özelliği. Senin de gözlerin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet.
Şu an bakınca gördüm.
<laughs> Siz de öyle güzelsiniz ama.
Bakmak var, bakmak var. Gerçekten bir insana bazen böyle gerçekten bakınca bazı özelliklerini görüyorsunuz.
güzelliğini görürüz.
Senin de gözlerin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Sizin...
Ama en güzeli sensin. Ay arada kaldım.
Evet ablam. <laughs>
Hayır. Benim kardeşlerim hepsi güzel. Hepsini çok
Evet.
Hepsi
seviyorum.
Kalbiniz
birbirinden güzel.
8 kardeş.
güzel olsun.
Tamam Nursel'cim, onu şimdi biz buna bir
Aşılayarak yapacak mısın?
aşı, evet biraz sıcak suyunu alacağım onunla.
Kepçenle. Ha?
Şunu şöyle koyalım.
Bence daha böyle şey bir kepçe alalım.
Kepçeleri yer değişmiş hepsi. Şu anda bulamıyorum.
Ha. <laughs> Uuu, ekibe taş geldi. Karıştırmışlar mı ortalığı?
Yok yani makinede veya <laughs> başka.
Bu işlemi artık hani birçok defa hep anlatıyorum ama olsun, belki ilk defa izleyenler vardır. Yoğurtlu çorba yapıyorsanız eğer bu işlemi aşılama deniyor, alıştırma deniyor.
Evet, ilave ediyoruz.
Ne derseniz deyin, yoğurdun ısısıyla kaynayan çorbanın ısısını dengeliyorsunuz. O zaman kesilmiyor ve hiç tuz atmıyorsunuz
Evet. Evet.
Evet, atmıyoruz. Doğru.
kaynayana kadar. Son olarak da kapağını da kapamıyorsunuz yiyene kadar. O zaman kesilmiyor.
Evet.
Sürekli karıştırmak gerekiyor.
2 bardak haşladığın buğdayın içine kattık.
Ben bu arada ketelerimize bakmak istiyorum. Şu anda kaynamaya başladığı zaman Nursel'cim biz nohutunu ve mercimeğini ilave edeceğiz.
Aha.
Bu arada ben soğanı doğrayıp hafif kavuruyorum.
Doğrayalım.
Evet.
Onu kızlardan birine mi doğrasak? Hanginiz güzel soğan doğruyor? Çat çat çat.
Fark etmez doğrarız ya.
Doğrayayım ben.
Hadi doğrayın.
Nursel'cim bir de aşotumuz var çorbamız için. En önemli nokta. Sevdam takacağım.
Aşotu yerine ne kullanabiliriz?
Nane, reyhan,
Nane.
Yaş nane kullanılabilir.
Dur söyle, sesli söyle.
reyhan, nane, kuzu kulağı.
Kokusuna bakar mısın? Koklamanı istiyorum Nursel.
Ben biliyorum bunu. Aşotu şeye benziyor. Maydanoza çok benziyor tip olarak.
Görüntü olarak öyle ama
Evet.
Koku olarak inanılmaz fark katıyor. Tazesi herhalde şu an tam mevsimi.
şu an tazesi, evet.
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 Kurusunu da bulabilirsiniz aktarlarda.
Büyük bir leğen verin bana.
Bakabilir misin Ceylan? Faydalarını okuyalım bunun. Yani kim bilir nedir?
Aşotu.
Ben unuttum şimdi. Daha önce bakmıştık. Bu arada ya hazırladık, bunu okumazsam olmaz.
Hı.
Ağrı'ya gidince gezilecek yerler. Doğu Beyazıt'a mutlaka gidin. Orada İshak Paşa Sarayı'nı ziyaret edin.
Evet.
Ahmedi Hani Türbesi'ni ziyaret edin. Meteor Çukuru var. O kadar üzgünüm ki dibine kadar gidip göremediğim için resimlerini gördüm sadece. Yine aynı Ağrı Dağı'nın orada Balık Gölü var. Hani en yüksekteki göl ünvanı var.
Balıklı göl.
Kudret Köprüsü, onu bilmiyorum bak, o neresi onu hiç duymadım. Ağrı Dağı'na tabii ki çıkın, çıkabiliyorsanız. Ne yenir? Abdigör köfte yaptım. Gırar şimdi yapıyoruz.
Şu anda gırar yapıyoruz, evet.
Goşteberk et.
Goşteberk et yemeği. O da tavada pişen kuzudan yapılan et.
Et yemeği.
Evet.
Haşıl var.
Evet.
Haşılı.
Hingel var.
Hingel de
Siz hingeli nasıl kapıyorsunuz?
Bilirsiniz.
boş yapılıyor bu hingel. Normal mantı hamuru gibi yapıyorsunuz. Kare kare kesiliyor. Haşlandıktan sonra sarımsaklı yoğurt ve tereyağlı sos.
O kadar.
Soğanlı ama bol soğanlı. Ve muhteşem.
Ne alınırmış? Bal alınırmış. Halı ve kilim ve otlu peyniriniz çok meşhurmuş.
Otlu peynir, evet. Kokusunu hissediyor musun Nursel'cim bak.
Kokusu, aşotunun kokusunu.
Kişniş olarak da
Hem
Evet, bazı
geçiyormuş.
kişi işte evet, bazı yörelerde farklı.
kişniş olarak geçiyor.
Maydanoza çok benziyor dedim şekil olarak. Tohumları içerdiği yağlardan dolayı mideyi uyarırmış. İştahı açar, sindirimi kolaylaştırır, hazımsızlığa iyi gelir. Aynı nedenle mide ve bağırsaklarda gazı söktürür. Aniden başlayan mide ve karın ağrılarını bastırır. Özellikle çocuklarda diyareyi kesici etkiler yapar. Hafif yatıştırıcı etkisi varmış.
Kişniş antiseptik özelliği de taşırmış. Akneye de yaraların üzerine iyi gelirmiş. Yani Ramazan'da bence bayağı önemli bir şey. Aynı zamanda da kişniş diye geçiyor. Kişniş tohumu da kullanabilirsiniz. Aynı kokuyu fazlasıyla verecektir. Tazesini bulursak ne ala.
Evet.
En güzeli tazesi.
Tam mevsimi.
Nursel'cim ben malzemelerimi ekliyorum.
Hadi ekle.
Ha.
Ne kadar olduğunu da bize söyle.
Şimdi bu tam bir su bardağı.
Kuru halde bir su bardağı.
Kuru halde ıslattım, haşladım.
Şu tabakların ne kadar güzel.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Tek başına yemek.
Aynen tek başına bir
Ramazan'da biraz böyle tembel iş ha. Böyle
Evet.
ve soğuk da
<laughs> sahurda
Çok da
içilebilir.
Evet.
besleyici.
Nasıl?
Soğuk da içilebilir bir çorba.
Evet.
Hem sıcak hem soğuk tüketilebilir.
Çünkü içinde et yok. Etin yerine kara şimşek var. <laughs> Askerlerin nefret ettiği.
Aynen <laughs> merci. Onu da atalım.
Tereyağı ekleyecek misin?
Olur, ekleyelim. Biraz sıvı yağ karışım ekleyelim. Ben genelde
Verebilir misin dolaptan tereyağı?
Ay.
önce sıvı yağ iyice dağlansın, tereyağını daha sonra ekleyeceğim.
Tamam.
Yapayım mı? Tereyağı neydi abi?
Tamam.
Kim görmek ister karıştırmadan önce? Çok iyi gözüküyor. Şöyle çok da kişnişi öldürmeyeceksin herhalde.
Bir iki kaynar geldi mi?
Aşotunu. Şöyle bir tıkırdasın, hemen kapatıyoruz. Soğanı da üstünü sunum kabına döküyoruz. Şöyle koyalım.
Tamam.
Şekerim, bütün yemeklerini bitirdin.
Evet.
Helal. Geldi ve bitti işte.
Evet.
Evet.
Siz de hoş geldiniz. Hep saklanıyorsun oraya.
Teşekkür ederim.
Niye saklanıyorsun?
Teşekkür ederim. <laughs> Geç.
He? Niye saklanıyorsun?
Kendimi sığdıramıyorum bir yerlere herhalde.
Aa yok artık.
<laughs>
Ah.
<laughs> Gel sen de gel. Soğanımız kavruluyor. Artık son işlemleri üstünde sunumda koyacağız dedik. Çorbamız tıkır diyor ve gidiyoruz. Dürtmesini de gördünüz. <laughs> Günün en mis kokan anı sunumlarla devam ediyoruz. <laughs> Sunumlar için hazırız. Keyfimiz tabii ki yerinde olacak çünkü mükafatlandırıldığımız an. Önce çorbadan başlayalım.
Tamam.
Son yemeğimizde ilk sunumumuz olsun.
Çorbamız soğan iyice kavrulduktan sonra şöyle büyük iri bir kaşıkla nane de ekliyoruz.
Tabii ki her zamanki gibi yoğurtlu çorba ve nane aşkı.
Evet.
Şöyle çorbamızı aldık. O kadar güzel kokuyor ki mutfak şu anda. Hep söylüyorum. Koku geçen kamera geçti.
Nursel'cim onu kepçeyle mi alalım?
Devireceğim.
Devirelim. Tamam, bir karıştırayım.
Ha? Hadi karıştır.
Olur mu?
Böyle şeylerde bir kere de yaparsanız görür müsünüz acaba, hiç dökülmedi.
Yeterli.
Hiçbir şey olmaz.
Bravo sana.
Ay çok güzel gözüküyor.